Merhaba arkadaşlar, Rüştü Fizik kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüştü Hoca, fizik öğretmeni. Bugünkü konumuz madde ve öz kütle. Madde ve öz kütle ünitemizde sevgili gençler, önce hacim hesabı ve birim dönüşümleri, öz kütle, dayanıklılık, katılarda dayanıklılık, sıvılarda yapışma ve birbirini tutma dediğimiz adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallık gibi konuları işleyerek ünitemizi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yine Kafa Dengi yayınlarının akıllı tahta uygulamasıyla dersimize başlıyoruz sevgili gençler. Hacim hesabı ve birim dönüşümlerinden başlıyoruz. Evet gençler, kütle ve hacim için birim dönüşümleri diyor bakın. Uluslararası birim sisteminde yani SI, SI diyoruz biz buna, SI kullanılan kütle birimi nedir? Kilogramdır sevgili gençler. Tabii gram, hektogram, dekagram gibi, miligram, desigram gibi as ve üst katları da bazı küçük kütleler için as katları, büyük devasa kütleler için üst katlarını da kullanıyoruz. Ancak SI birim sistemi diyorsa herhangi bir soruda kilogram olduğunu kesinlikle unutmayacağız, kütlenin birimi. Fakat günlük hayatta kilogramın as ve üst katları da kullanılır demiş. Evet. Bakın kilo, hekto, deka, desi, santi, mili gibi ön eklere faktör diyoruz. Kilo 1000 kat demektir. Yani 1 kilogram arkadaşlar nedir? 10 üzeri 3 gram anlamına gelir. Yani 1000 gramdır. 1 hekto 100 gram, 1 dekagram 10 gram, 1 desigram 10 üzeri eksi 1 gram, 1 santigram 10 üzeri eksi 2 gram ve 1 miligram demek arkadaşlar 10 üzeri eksi 3 gram demektir. Yani biz şu şekilde sıralayacak olursak kilogram, hektogram, dekagram, gram, as katları desigram, santigram ve miligram. Burada arkadaşlar SI birim sistemindeki asıl birimimiz kilogram. Aşağılara doğru indikçe arkadaşlar her adımda bakın 10 ile çarparız. Yani bu ne demek? 1 kilogram 10 hektogramdır. Ya da işte 1 kilogram nedir? 2 basamak indiğimiz için 10'un karesi yani 100 dekagram demektir. Ya da yine 1 kilogram 10 üzeri 3 yani 1000 gram olacaktır. Yukarı doğru her adımda ne yapıyoruz arkadaşlar? Her adımda 10 ile bölüyoruz. Evet. Bu sıralamayı bilelim sevgili gençler. Tabii burada kilogramın üzerinde bir de ton dediğimiz bir ifade var. Kilogramla ton arasında 10 üzeri 3'lük bir ne vardır arkadaşlar? Dönüşüm katsayısı vardır. Yani 1 ton eşittir 3 tane 0 yazıyorum. 1000 kilogram olacaktır. Dedik ve diğer sayfamıza geçtik. Bakın burada da bunu bir tablo halinde bize ne yapmış? Göstermiş. Ton bakın. 1 ton 1000 kilogram. Şuraya 1000 de yazabiliriz. 10 üzeri 3 fark etmez, aynı şey. Bir kental, bir de kental var arkadaşlar arada. Bu 10 üzeri 2 kilogramdır. Yani bir kental Q ile gösteriyoruz. 100 kilogramdır. Daha sonra az önce de yazdığımız gibi kilogram, hektogram, dekagram bu şekilde aşağı doğru gittikçe her adımda bakın ne yapıyoruz? 10 ile çarparak gidiyoruz. Devam edelim. Hacim 3 boyutun çarpımı olduğundan, bakın arkadaşlar burada hacme bakıyoruz. Hacim 3 boyutun çarpımı olduğundan uzunluk birimi metre alındığında hacim birimi ne olacak arkadaşlar? Metreküp olacak. Sıvıların hacimleri genelde litre ile ifade edilir. Hacim arkadaşlar uzayda, cismin uzayda kapladığı yer demektir. Uzayda kaplanılan yer diyoruz. Sıvıların hacimleri litre ile ifade edilir. 1 litre arkadaşlar 1 desimetre küptür. Uzunluk birimine baktığımızda da arkadaşlar uzunluk tabii kısa muzdaki U harfiyle başlayan nedir? Uzunluk temel büyüklüklerden biridir. Asıl SI'deki bakın şu sarıyla işaretlenen birimimiz metredir. M ile gösteriyoruz. Yukarı doğru çıktıkça dekametre, hektometre, kilometre şeklinde her adımda ne yaparız arkadaşlar? 10'a böleriz yine. Aşağı doğru indikçe de her adımda bir sıfır ekleriz. 10 ile çarparız diyoruz.
Örneğin 1 metre aşağı inelim. 10 ile çarpıyoruz. 10 desimetredir. Eşittir 100 santimetredir. O da eşittir 1000 milimetre olacaktır. Yukarı doğru çıktıkça da yine 1 metre, 10 üzeri eksi 1 dekametre, 10 üzeri eksi 2 hektometre, 10 üzeri eksi 3 kilometre diyoruz. Bu da uzunluk birimlerinin dönüşümleri. Bu dönüşümleri bilelim gençler. Yani uzunluk dönüşümleri, kütle dönüşümleri ve hacim dönüşümlerini bilmemiz gerekiyor. Evet, devam edelim. Hacmin ölçülmesi. Sıvıların hacimleri dereceli silindir ile ölçülür sevgili gençler. Bir sıvımız var bakın burada. Düzgün geometrik şekle sahip olmayan ya da düzgün geometrik şekle sahip de olabilir. Katı cisimlerin hacimleri sıvı dolu dereceli silindirin içine konularak hesaplanır. Örneğin elimde bir taş var. Herhangi bir geometrik şekle sahip değil. Taşı ne yapıyoruz buraya? Atıyoruz. Ne kadar sıvı yükselttiyse burada, diyelim ki 50 santimetre küpten 100 santimetre kübe çıktı. Buradaki taşın hacmi ne olacaktır? Aradaki fark kadar olacaktır. Yani 100 eksi 50'den 50 santimetre küptür diyoruz. Yükselttiği ya da taşırdığı sıvının hacmi kadardır cismin hacmi. Sıvı içine konulan bir cisim kendi hacmi kadar hacimdeki sıvının yerini değiştirir. Az önce söyledik. V ilk buradaydı. Taşı attık arkadaşlar. V sona çıktı. V son eksi V ilk taşın hacmini vermektedir. Düzgün geometrik cisimlerin hacimlerini ise arkadaşlar matematiksel bağıntılarla hesaplıyoruz. Tabanı ve tavanı aynı olan düzgün cisimlere biz ne diyoruz? Prizma diyoruz arkadaşlar. Yani dik yükselen cisimlere biz prizma diyoruz. Prizmalar tabanlarının geometrik şekillerine göre adlandırılır. Buna göre taban kare ise kare prizma, dikdörtgen ise dikdörtgenler prizması, üçgen ise üçgen prizma, daire ise silindir olacaktır. Evet, prizmaların hacimleri genel olarak arkadaşlar V eşittir taban alanı S, şuraya S dersek, yüksekliğe de H dersek S çarpı H ile bulunur. Taban çarpı yükseklik.
Evet. Arkadaşlar kübün hacmine baktığımızda taban alanı A kare, yükseklik de A olduğuna göre taban alanı çarpı yükseklik yani A küp olacaktır hacmimiz. Yine dikdörtgenler prizması taban alanı A çarpı B, yükseklik C olduğu için hacim ABC. Silindire baktığımızda silindirin tabanı bir daire alanı olduğundan dolayı dairenin alanı pi r kare, yükseklik h olduğu için pi r kare h. Bir kürenin ise arkadaşlar en büyük alanı bakın şu ortadaki alan olacaktır. Burada da gerekli hesaplamalar yapıldığında gençler kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp çıkacaktır diyoruz. Koniye baktığımızda arkadaşlar tepesi sivri olan geometrik cisimlerde hacim sorulduğunda bölü 3 ifadesi vardır. Burada koninin taban alanı burada daire pi r kare çarpı yükseklik h bölü 3 diyoruz. Çünkü tepesi sivri. Silindir olsaydı pi r kare h olacaktı. Koni olduğundan dolayı bölü 3 ifadesini kullanıyoruz. Yine burada piramit var bakın. Kare piramit. Taban alanı S, yükseklik H. S burada zaten taban alanı çarpı H yükseklik bölü 3'te tepesi sivri olduğundan dolayı bölü 3 ifadesini kullanıyoruz. Evet arkadaşlar geçiyoruz öz kütle başlığımıza. Gençler öz kütlenin önce tanımını yapıyoruz. Hemen okuyalım. Bir maddenin birim hacmindeki madde miktarına, yani birim hacmin kütlesine kısaca öz kütle diyoruz. D harfiyle gösteriyoruz. Kütle bölü hacim şeklinde ifade ediyoruz. Yani D eşittir M bölü V olacaktır. Öz kütlenin SI birimi nedir? SI'daki birimi kilogram bölü metreküp. Bakın D eşittir M bölü V yazdığımızda buradaki M kilogram gençler. SI'daki birimi. Hacmin SI birim sistemindeki birimi metreküp, kilogram bölü metreküp olacaktır öz kütlenin birimi. Fakat genelde biz sorularda ÖSYM'de zaten sormuş olduğu sorularda gram bölü santimetre küp birimini kullanıyor. Bir cismin öz kütlesi sabit sıcaklık ve basınçta arkadaşlar kütlesi ya da hacminin değişmesinden etkilenmez. Yani burada D'ye baktığımızda D eşittir M bölü V ifadesinde Biz bir bardak suyun hacmine V dersek 2 bardak suyun hacmine 2M bölü 2V diyeceğiz. Yani buradaki suyun kütlesi 2 katına çıkınca otomatikmen hacmi de 2 katına çıkıyor. 3 katına çıkarsa otomatikmen hacimde 3 katına çıktığı için bunlar zaten birbirini götürüyor. Öz kütle yine D olarak kalıyor. Yani bir damla suyun da öz kütlesi 1'dir. Bir kazan dolusu suyun da öz kütlesi yine nedir? Aynı sıcaklıkta ama bakın sabit sıcaklık ve basınçta 1'dir. Zaten değişken sıcaklıklarda ve değişken basınçlarda öz kütle ifadesini ÖSYM sormuyor. Onlar kaldırıldı arkadaşlar. Bunun için dereceli bir silindir düşünelim. Bakın az önce yaptığımızı burada göstermiş. V hacmindeki bir sıvının kütlesi M olsun. Öz kütle M bölü V. Hacmi 2V yaptığımızda otomatik olarak kütle de 2M oluyor. Yine M bölü V. 2'ler gitti bakın. 3 katına çıkardığımızda kütle 3M. 3M bölü 3V'den yine M bölü V oluyor. Görüldüğü gibi sıvının ya da bir cismin hacminin artması ile kütlesi de aynı oranda arttığı için öz kütlesi değişmez. Öz kütle o cismin hacmine ya da kütlesine bağlı değildir arkadaşlar. Evet, kütlesi 100 gram olan bir cismin hacmi 100 cm küpse 200 olunca hacim de 200, 300 olunca hacim de 300 olmaktadır. Buna göre kütle ile hacim birbirine göre değişiyor. Hacmi 100 cm küp olanın kütlesi 100 gram. Hacmi 200 olunca kütle 200 oldu. 300 olunca da kütle de 300 oldu. Bakın doğrusal bir lineer grafik çıkıyor. Buna göre öz kütle bunlardan etkilenmemiş oluyor. Tabii bu kütle hacim grafiği gördüğümüzde herhangi bir soruda bu kütle hacim grafiğinin eğimi, dolayısıyla tanjant alfası karşı bölü komşusu bize neyi verir? Öz kütleyi verir. Yani dikey bölü yatay bakın. Karşı kenar M, komşu kenar V, M bölü V bize öz kütleyi verecektir. Evet, burayı geçelim. Buna göre arkadaşlar öz kütle kütle grafiği nedir? Sabit bir grafiktir bakın. Öz kütle ne yapmıyor hiç? Değişmiyor. Kütle artsa bile öz kütle sabit. Yine aynı şekilde gençler hacim artsa bile öz kütle sabit. Ama ne zaman? Sabit sıcaklık ve sabit basınçta.
Karışımların öz kütlesine bakalım. Öz kütleleri farklı iki sıvı türdeş karıştırılırsa oluşan karışımın öz kütlesi karışan sıvıların öz kütleleri arasında bir değerdir. Yani burada X sıvısı olsun, Y sıvısı olsun. Bunları karıştırdığımızda karışımın grafiği bu şekilde ikisinin arasında olacaktır. Dolayısıyla burada X sıvısının öz kütlesi daha büyük. Nereden anladık? Daha dik bir grafik. Grafik ne kadar dik ise arkadaşlar öz kütle o kadar büyük. Yataya yakın olanın öz kütlesi de küçük. Yani burada dx dy'den büyük olduğunu anlıyoruz. Karışım bakın ikisinin arasında olacaktır. Eğer iki sıvı eşit hacimde karıştırılmışsa karışımın öz kütlesi nedir? Bakın eşit hacim ise diyoruz. Eşit hacimde. Bunlarla ilgili zaten sayısal sorular yok sevgili gençler. Ne yapıyoruz? Karışan sıvıların öz kütlelerinin aritmetik ortalamasını alıyoruz. Yani burada X'in öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp olsun. Y'nin öz kütlesi de 1 gram bölü santimetre küp olsun. Karışımın öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olacaktır. Eşit hacimde karıştırılmışsa. Günlük yaşamda öz kütleden yararlanma gençler. Bakın bu önemli. Böyle günlük hayattan sorular geliyor. Kuyumculukta altın kırıntılarını diğer madde kırıntılarından ayırmak için öz kütle farkından yararlanıyoruz. Bunun için altın içeren karışım suyla birlikte eğik bir yüzeyden akıtılıyor. Altın kırıntılarının öz kütlesi büyük ve daha ağır olduğu için yüzeyden akamıyor. Ne yapıyor? Kırıntılar tabanda kalıyor. Su üstten sürüklenip gidiyor. Bu şekilde ayırabiliyoruz. Bir altının saflığı öz kütlesiyle belirlenir. 24 ayar altın arkadaşlar öz kütlesi 19,3'tür ve buna biz ne diyoruz? Saf altın diyoruz. Yani karışımsız altın 24 ayar altındır. Altının ayarı düştükçe içindeki farklı metallerin birleşim oranı artar. Yani biz 24 ayar saf altına başka elementler, farklı metaller kattığımızda altının ayarı düşüyor. Yani ayar düşmesi ne demek? Öz kütlesi azalıyor demektir sevgili gençler. 22 ayar, 18 ayar anlamına geliyor. Mesela 22 ayar bir altın bilezikte 24 gramın 22 gramı sadece saf altın diyebiliriz.
Hastane laboratuvarlarında da santrifüj aleti arkadaşlar bakın bu. Kan tahlillerinde biliyoruz. Tahlil yapılacak sıvı tüp ile santrifüj cihazına konulur. Tüp çok hızlı bir şekilde döndürülür. Bu dönüşün etkisiyle sıvının bileşenleri öz kütlelerine göre ayrışır. Yani öz kütlesi büyük olan en altta, öz kütlesi küçük olan en üstte kalır. Buna göre kan tahlilimizi ne yapabiliyoruz? Sonuçlarını bu şekilde alabiliyoruz. Örneğin kan böyle bir işlem sonucunda üstte kan sıvısı, altta ise pıhtı olacak şekilde katmanlar halinde öz kütlelerine göre santrifüj cihazıyla ayrılabiliyor. Bunu da bilelim. Kimya laboratuvarlarında katı madde karışımlarını ayrıştırmakta kullanılan yöntemlerden biri de karışımı suya atmak. Örneğin demir tozları ile odun talaşı burada bir karışım oluştursun. İçine su döktüğümüzde odun talaşlarının öz kütlesi suyunkinden küçük olduğu için yukarı çıkar, yüzer. Dolayısıyla demir tozlarının öz kütlesi büyük olduğu için aşağıda kalır. Bu şekilde birbirinden ayrılmış olurlar. Porselen yapımında da kullanılan ham maddeler kil, kuarts ve feldispat denilen bileşiklerdir. Bu maddelerin öğütülmüş halleri uygun oranda birleşerek kaliteli porselen üretilir. Bu maddelerin karışım oranları iyi ayarlanarak kaliteli porselen ne yapılıyor? Üretiliyor gençler. Ve son olarak ebru yapımında, ebru sanatında kullanılan boyaların öz kütlesi normalde sudan büyüktür. Suyun dibine çöker. Boyanın suda dibe çökmemesi için suya kitre adı verilen bir madde eklenir. Suyun öz kütlesi artırılır. Dolayısıyla burada çizmiş olduğumuz resim suyun üzerinde kalacak şekilde resmimizi tamamlamış oluruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.